Merhaba arkadaşlar.
Abi bunu söylüyorum işte.
Ha evet, o doğru.
Koşu koşu teorem applies.
Yeter yani. Allah. Yani.
Hangi Kubrick filmlerini izlediniz?
Daha hiç izlemedik.
Merak etmeyin, koymadan önce at.
Yapamazsam ya hesapta hata yaparsa?
Gidişattan, gidişat. Uzun zamandır sınavda ağlamıyordum geldi. Pantolonumun gözyaşları akıyor. Direkt akıyor böyle. Sınava gidiyoruz. Bir kombin yaptım. Bugün saat şu an bir yirmi olması lazım. on üç elli vapuruna yetişmeye çalışacağım. beşte sınavım var. Kompleks analiz dersinin sınavı. İyi çalıştığımı umuyorum. İlk başlarda böyle çok zor geliyordu. Hiçbir şey anlamıyordum. Şimdi yavaş yavaş oturttum. Quiz, son quizden de bu sefer puan aldım. <laughs> İlk üç quizden alamadım. iki üzerinden veriyor puan. Çünkü anlamamışım yani konsepti. Son sorudan biraz aldım. Bu sefer hazır hissediyorum. Bu Koray'la ortak aldığımız ders. Şimdi gideceğiz, biraz daha çalışacağız son kez. Sonra gireceğiz sınava. Bu hafta ödev ve sınav açısından çok yoğun bir hafta. Salı günü Mat üç yüz otuz sekiz, yani işte bugün bu sınavım var. Perşembe günü Mat iki yüz otuz dört Advanced Calculus sınavım var. Sonra F A dersimi, e, sinema dersimi, midterm paper'ı var. Bir filmin analizini yapıp paper'ını yazacağım. O da haftaya pazartesi deadline'ı var. Sonra da bir de grup ödevimiz var sinema dersinin. Çarşamba da onun için buluşacağız. Onu da işte bir filmin analizini yapıp görev ayrımı yapacağız. Sonra da onun bir de paper'ı var. Kısacası iki paper'ım, iki sınavım, toplam dört tane şeyim var işte. Bakalım. Ee, öğrendik ama hoca şey dedi. Çok kullanmayacağız. Bari işinize yarar gibi bir şey.
Ha.
Bayağı var o bu orada.
Ben sıfır mı hep?
Bana teorem sorma, ben teoremi hatırlamıyorum şu anda.
Hayır canım.
Okumadı. Ha, bunu işledik.
Kullanma gerek yok.
Bu var. Şunu işlemedik.
E tamam işte. Abi bunu söylüyorum işte.
Ha evet, o doğru.
Cauchy Gauss theorem applies, we get bu.
Evet.
Sıfır dışında bir şey.
Aynen aynen aynen.
E, I, T mesela. Hani üç tane bilinmeyen var böyle.
Bana defterini versene. Oha.
İnsanlar seni depresyonda zannedecek ha.
Oh. Niye?
Çok mutsuz bakıyorsun.
Yok ya, yorgunuz.
Hmm. Öte falan gideceğim mi?
Sınavı tokat. Tokatlayacağız.
Evet. Koşu Riemann.
Peki.
Hmm. Soru mu soracağım? Dinliyorum.
Cauchy-Riemann ama polar coordinates.
R, U, R eşittir V delta.
Theta.
De, ne?
Theta açı.
Theta. Tamam, delta da açı.
Evet.
Neyse. Diğeri de U delta eşittir eksi R V R. Sınavım fena geçmedi. Zorlandığım birkaç yer vardı. Yarım saat kala bitirdim zannediyorum, tamam mı? Bir sorunun başında, uzun bir sorunun başında küçük bir hata yaptım ve bütün soruyu etkilediğini fark ettim. Ondan sonra sildim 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 hepsini tekrar başladım. Ya umarım doğru <laughs> yapmışımdır, emin değilim ama hani biraz alelaceleye geldi. Onun dışında fena değil gibiydi. Bakalım. Şimdi de Onatların yanına gidiyorum. Sonra yemek yiyeceğiz. Ve şimdi Etiler'e gidiyorum.
Nasıl ölmedi kanka ya?
Ya sen şu an ne izliyorsun?
İlk soru elenler. Bir yazıyı veya kitabı çok kısa sürede okumak hangi sözle ifade edilir?
Yani burası çalışma alanı kapat sesimizi.
A. Bir dikişte. B. Bir koşukta. C. Bir solukta. D. Bir bakışta.
Bir bakışta.
Cevaplayın. Bir bakışta geldi. Sen Baran bir bakışta demişti.
Ya ben mal değilim. Ben işte.
<laughs> Baran elendi kanka. Bak bu Baran'a benziyor. Halk arasında kullanılan bir söze göre
O kadar benzemiyor ki.
Aga be.
Günaydın. En son nerede kapattım hatırlamıyorum dün. En son Baranlarla yemek yemeye gittik. Baran'ı...
Dün, dün akşam mı?
Aynen, pizza yedim. Ya.
Bu aralar şöyle bir ruh halindeyim. Sınavlara giriyorum da hani yüksek alsam da almasam da hiç fark etmeyecekmiş gibi hissediyorum.
Nedenini söyle.
İstemiyorum.
Çünkü Erasmus çıkmadı.
<laughs> Erasmus'a gidemeyeceğim için artık bir ortalamanın bir anlamı kalmadığına inanıyorum. O yüzden niye? İki buçukla da mezun olsam, üçle de mezun olsam iki buçuğa düşmez de.
Gerekliliğine. Abart.
Üçle de mezun olsam hani bir tık fark edeceğini düşünmüyorum. Sadece bursumu kaybettim yeter.
Ha. Evet.
Ki şu an ortalamam üç ama üçten üç yukarısında bitirir miyim okulu bilmiyorum.
Bence bitirirsin bu arada.
Eğer bu mentaliteyle <laughs> devam edersem bitiremeyebilirim.
Şu an biraz depresif.
İnorganikten nasıl elli beş alabilirim?
Yani insan kimse inorganiğin ne olduğunu bilmiyor ama olsun.
Ben de bilmiyorum ki. Aa, kuyruğunu sallıyor. Bu kedi de depresyona girmiş bak.
Çok tatlı tipe bak. Tamam git ama. <laughs> Yeter yani. Allah. Öyle yani. Benim moralimi düzeltecek bir şeyleri yoruma yazabilirsiniz. Beni böyle gaza getirin de üç buçukla falan mezun olayım.
Benim bugün dersim yok normalde. Ama grup ödevim için grup arkadaşlarımla buluşacağım sinema dersine. Ona kadar, onu dörtte falan buluşacağız. O saate kadar da o beynim durdu.
Beyin de
Ders yapacağım kütüphanede. Ama bugün güzel görünüyor. O yüzden çimlerde yatmak da istiyorum. Geçen bu arada vlogda resim olarak çıktım.
Geçen
Evet gördüm. Teşekkür ederim.
İzlettim.
Çok
Ne demek?
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Geçen vlog şey daha daha uzun olması gerekmiyor mu? Daha fazla çekmedik mi ya?
on beş ya. Kestim bir sürü şey. Çok fazla video vardı. Çok kahkaha attığımız çok video var yani. Onları da kim yani?
Kahkahalarımız battı sana yani.
Ha, bana değil.
<laughs> Ha, buraları da kesersin. Bakayım, aa, kesersin ha. Sen de gelsene gözüm.
Sen mi? Ben burayı kesin koyarım. Zaten merak etmeyin. Koymadan önce at. Edit, sinematografi, kamera açıları falan işte bu tür analizlerle izliyorsun. Bu açı gözüküyor. üç yüz kırk sekiz.
Hangi Kubrick filmlerini izlediniz?
Daha hiç izlemedik. Yok galiba Kubrick filmi listede. Kubrick'in birkaç filmini artık tekrar izlemek istiyorum. Bir de
Hangilerine? Shining.
Shining'i ben beğenmediğim filmlerinden biliyor musun?
Çok güzel.
Neden bilmiyorum.
Çok güzel.
Bence ben o gün çok yorgundum, böyle iyi izleyemedim.
Olabilir ya. Bazen hani tamamen insanın moduna bağlı.
Ama ben altıma sıça sıça izledim o filmi, öyle söyleyeyim.
Aynen, evet. Benim bir ara uykum geldi.
<laughs> Eda bana öyle baktı ki. <laughs> Evet, tamam gayet casual. <laughs>
Yani.
Hep sıçmıyor mu?
<laughs> Ha, o ikizler falan filan, evet.
Kafayı yemiş çocuklar korkutuyor. İkizler de.
Evet.
Yok işte çocuk böyle bir anda şey diyor ya hani. Red Rum. Red Rum.
Ha. Ya işte benim galiba idmandan geldiğim bir gündü. Çok yorgundum ve niyeyse yani niye izliyorum bilmiyorum yani yorgunken o kadar. Ya bir ara şey sahnelerinde aynen ama yani Shining'i de izlemezsin, anladın mı?
Belki de yorgunsun diye hani bir şey izleyeyim. Evet. <laughs> Biraz yanlış.
Harcamışım filmi.
Evet.
Sonra işte bir labirent sahneleri vardı ya. Ben orada uykum geldi. Ben gözlerim kapanıyordu. Ben hiç etkilenmemişim filmden.
Bence yorgunsun.
Biraz yavaş ama Kubrick'in ama Kubrick'in her filmi öyle ki yavaş yani filmler.
Evet. Evet ama bilmiyorum, bu ayrı bir sıktı beni galiba.
Şey, kitabı okudum bu arada, birazına bakındım.
Ha.
Mesela kitapta şu detay çok hoşuma gitti. Kitaptaki karakterler kırmızı arabayla gidiyorlar.
Hı
Filmin başında kırmızı araba, böyle kaza yapmış bir kırmızı araba görüyoruz.
Ha.
Bizim karakterler onun yanından geçip gidiyor mesela. Hani yani aslında Stephen King'e şey demiş.
Oha! Çok tatlı bir yol. Aynen.
Hani senin hikayenle benim hikayem aynı hikaye değil demiş yani.
Okudum falan.
Hani
Ha. Ama yine de ama ben farklı bir yol seçiyorum.
Okudum.
aynen.
Aa.
Ya.
Şimdi eve geldim. Evet. Gelmek üzere. Normalde bu kadar erken gelmek istemiyordum ama daha fazla güneyde kalsaydım ders yapmayacağımı biliyorum. Ve yarın sınavım var beşte ve sanki yokmuş gibi davranıyorum resmen. Şimdi eve gidip evde çalışmaya devam edeceğim. Öyle. Bak. Hı. Gel. Uy. Uy. Bekle, çıkacağız, tamam çıkacağız. Bekle, bekle, bekle. Bekle aşkım. Dur, dur. Hadi çık. Dur kız, yine. Eyvallah. Şimdi yarın iki yüz otuz dört sınavım var. Yani Advanced Calculus, Mat iki yüz otuz dört. Ve şimdi size yapacaklarımı göstermek istiyorum. <laughs> Çok tatlı bir Notion e, template'lerim. Burada işte notlarını ve konuları var. İşte o gün çalıştıysam evet diyorum. Daha çalışmamışsam hayır. Bir de aynı zamanda midterm için, yani işte birinci sınav için işte bunları bunları şimdi tekrarını yaptım. İşte özetini çıkarıyorum notlarla falan filan. Burada da işte bunları çalıştım. Şimdi şu da sanırım midterm konusu. Bunlar kaldı. Bu lecture'lar kaldı. Bunları okuyacağım. Bunların özetini çıkaracağım. Burada da kitabın şeyi var. Ondan sonra da P S'leri çözmeye başlayacağım. Burada da P S'ler var. Bunları çözdüm. Bunlar kaldı. Uzun bir gece. E, yarın da devam edeceğim. Akşam beşte de sınav. Let's go. Günaydın. Çok konuyu bitirdim. O size gösterdim. Lecture'ların çoğunu bitirdim. Bir tane falan kaldı. Şimdi o yüzden sabah erken uyanıp direkt okula gidip kahvaltı edip kütüphanede çalışmaya devam edeceğim. Sınav beşte.
Evet, hazırız sınava. Aslında sen hazır, ben sen benden daha hazırsın bu arada. Ben o kadar hazır değilim.
Kanka hayır, alakası yok. <laughs> Hayır. You're delusion, hayır.
Sen P S'leri bitirdin mi bu arada?
P S'leri bitirdim. Al, son P S kaldı.
Benim üç P S'im var daha.
Kanka bitirdim ama yapabilecek miyim acaba? Ya sınavda integrali çözemezsem?
Interrogation by Parts'ı hatırla bu arada. Ondan çıkar.
Tamam işte, tamam biliyorum. U D V, U V eksi V D U, tamam.
Aynen. V D O.
Ya, ya computation'ı yapamazsam? Ya hesapta hata yaparsam?
Gidişattan, gidişattan kanka. <laughs> Gidişattan umacağız her zamanki gibi.
Ya yaparsam işte onu yazıyorsun.
Onlar profunu sorar mı?
Proof şöyle sorabilir. Mesela ilk iki P S'te e, evet.
Artık kapayabilirim bu arada bence. Bunları koymam.
Bunları bilmenize hiç gerek yok.
<laughs> Evet.
Two hours later.
Sınavımız bok gibiydi.
Yeah.
Evet. Oha, bayağı büyük.
Şöyle. Teşekkürler.
Tatlarımız da çok güzel. Tek hayatımıza iyi giren şeyler şu an bunlar yani. Çok abarttım ama neyse. <laughs> Drama queen gibi. Güzel mi? Tadı güzel.
Hı hı. Ağır biraz bence.
Hmm, çok güzel. Bir dahakine bundan alıyorum. Daha bir günümüz daha olsaydı daha iyi olurdu.
Bir de bir de bence hoca zor sormuş.
Mantıklı. Bu da güzel bayağı. Uzun zamandır sınavda ağlamıyordum, iyi geldi. Çok hayatı sorguladım yine sınavda. Böyle durdum. Pantolonumun gözyaşları akıyor. Böyle damla damla ama. Hani böyle şey değil, şöyle şöyle değil. Şuradan direkt akıyor böyle. Çok komikti. Kendime hem gülüyorum hem ağlıyorum. Çok saçma bir şey.
Kıyamam sana.
Evet. Bir de yanımda peçete yoktu. Islak mendil vardı. Burnumu ıslak mendille sildim.
Ben geçen sene bıraktım kanka ağlamaları.
Yani ne bileyim, uzun zamandır olmuyordu ya. Unutmuşum biraz.
<laughs> Unutmuşum. Yenilendin kanka, öyle düşün. <laughs> İyi geldi.
İyi geldi. Son bir
Hmm.
Günaydın.
Güneş gözlüğü yapmadım.
Dünkü bok gibi geçen sınavdan sonra bugün moralimi düzeltti. Şimdi gidip güneyde film izleyeceğim.
Benim T K'm var.
<laughs> Sınavı, tekrar sınavı.
Benim T K'm var.
Edebiyat dersi için. Her
Anlayın ayol. <laughs>
Kuzeye gidip kahve alacağım. Çünkü evde süt yok ve evde kahve yapamadığım için yine kuzeyden kahve alacağım. Sonra güneye gideceğim. Çimlerde yatıp film izleyeceğim. Umarım izleyebilirim çünkü hava fazla güneşli ama deneyeceğiz bir şeyler.
Ve bir tık esiyor.
Gayet güzel. Yani şöyle. Akşam da Bümk'ün Bümk çim, çim sahnesi diye bir etkinliği olacak. Ona gideceğiz.
Geçen sene sen gitmiştin.
Gittim, evet, güzeldi.
Nasıldı? Güzel mi?
Güzeldi. Sonları çok güzeldi. Sonlarda böyle biraz daha hard rock çaldılar.
Niye sonları?
Herkes ayaklandı, böyle bayağı eğlenceliydi yani.
Ha.
Evet. Giyindim. Bahar'ı official'ı getirdim. Bahar da değil, yazı getirdim ben şu an yani. Hava çok güzel. Bugün yirmi derece olacakmış.
Have bonded so much. <laughs> Julie is one of our teammates, and we have bonded today a lot, and we know about our families. <laughs> How did they met? Yeah, we know about how our parents met. Like, we have bonded that much. Yeah.
We spoke for two hours.
Kamera nerede? Ha, burada.
Yeah, for hours. It was nice.
Me.
Okay. Uh,
We don't stop.
merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Why do you record yourself?
She likes it. Huh, me?
You, you, yeah.
Vlog?
Why do you spend your time by vlogging and recording and
I like it.
You are like my father.
Not every day.
so what?
Stop questioning everything.
Why do you like it?
It's fun.
What is the use of it?
It's memory, yeah. Why do you take photos?
For, for memory, but I don't like recording lots of it.
Yeah, me too. Not if I'm not recording everything.
Taking video is, it takes lots of time.
Yeah,
His final
Editing,
I like it though.
argument will be like,
rendering.
I love editing.
I study philosophy, you know?
It's so much fun. Huh?
His final argument is, I, I, I study philosophy.
Let me question, girl. Let me do my thing.
<laughs> That's what I do.
That's all.
Okay.
Aramış bir de.
Dön istersen saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynı dön, dön istersen saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynı dön.